Ne yapıyor oğlum sana bu kız?
Savaşıyorum.
Savaşıyor musun Nisa'yla? Ha Boncuğum? Ne yapıyor bu kız sana Boncuğum? Hı? Tırnaklarını kestirmek lazım. Saçını atlayacak. Bırak, izin ver atlasın. Çek elini. Saçlarını şey yapmak istiyor. <laughs> Bacağına mı saldırdı?
Evet. Çok şey.
Boncuk, Nisa'ya mı saldırıyorsun oğlum? He? Sen Nisa'ya mı saldırıyorsun oğlum?
<laughs> Nasıl fırlıyor? <laughs> Yatağa koyunca böyle oldu. <laughs> Hep dizime atlıyor.
Seninle oyun oynamak istiyor işte.
Ne?